Kahveye gideceğiz mi yine? Kahve içmeye çıkacağız.
Gidelim derseniz ben giderim, benim için sıkıntı yok.
Öyle diyorum işte.
Şuradan
Ha. Takmamış.
Aha.
Merhaba, merhabalar. Merhaba, nerede bu millet? Ders mi çalışıyorlar? Selamlar Ayşegül, Melisa, hoş geldiniz. Evet, bu sefer denk getirdim. Evet, moderatörümüz Melisa'yı da yakaladık. Ne yapıyorsunuz gençler? Nasıl keyifler? Güller hoş geldin. <laughs> İyiyim Eda'cığım, sağ ol. Sen nasılsın?
Madem oraya gideceksin, hani yemeğimizi yiyelim ya.
Ben de sürünüyorum ya. Hastayım iki haftadır. Öksür öksür. İyileşemedim bir türlü. Nasıl bir virüsse bu seferki? Sizlerin nasıl gidiyor? Çalışıyor musunuz? Dersler nasıl? Şöyle öğle, öğle arasında bir yayın açalım istedim. Geçmiş olsun Melisa'cığım. Ben de hastayım. Elif de hastalandı dün. Geçmiş olsun. Bu seneki grip biraz değişik. Bilgeciğim sağ ol. Teşekkür ederim. Kesinlikle ya, Antalya'da da yağmurlu hava. Tam uyumalık. Aysen ablanız maşallah. Onda hiçbir şey yok. <laughs> Elif bir de ben.
Tamam. Bir şey istersen söyle bana, tamam mı?
Ayşegül geçmiş olsun. Herkes hasta ya işte. Evet evet. Ciddi fanı oldum Melisa. Ne yapacağız bunu?
Yukarıda mı yiyoruz?
Evet, evet.
Eda'cığım evet inşallah kazanacağız inşallah. Allah teşekkür ederim. Yani genel olarak iyiyim de şu öksürük geçmedi bir türlü. Video derslerde de fark etmişsinizdir. Sürekli yutkunarak ders anlatıyorum.
Ya yukarı çıkıp söylememiz gerekiyor mu? Yemek geliyor mu geliyor diye.
Evet, Elif'in biraz bağışıklığı düşük. Ee, pek anne sütü ememedi. Onun için yani çok hasta oluyor. Mikail hocanızı aradım. Canlı yayına katılır mısınız diye. Dersteyim dedi. Sonra Levent hocanızı aradım. O da açmadı. Buradan selam olsun ikisine de. <coughs> Eymen iyi. Okulda şu anda. Bu yıl başında açarız tabii yine kırmızılarımızı giyip. <laughs> Geçen sene açmıştık değil mi? Hem de nasıl ya? Çok fena yağıyor. Antalya'nın yağmurları meşhurdur. O da sizi çok özledi. Baba ne zaman canlı yayın açacağız diyor. Bir gün o buradayken açalım. <laughs> Aynen. Benimle niye konuşmuyorlar? Dersler nasıl gidiyor? Deneme sonuçları ne alemde? Türkçe'de ortalama kaç net yapıyorsunuz denemelerde? Bir otuzun üstüne çıktık değil mi? Melisacığım gitmesi lazım artık. Aralık ayına geldik. otuzun üstünü, otuzu geçmiş olmamız lazım artık. Türkçeden.
Akşam bizim olan ya.
Çalışıyor mu?
Artık otuzun üstünü zorlamalıyız. kırklara.
Çok çok zımbalamayacaksan, küçük küçük zımbalayacaksan alır.
Ya saçmalama, öyle düşünme.
Yedi, yedi yapar.
Çalışmaya devam.
Ha,
Mühim olan sürekli yürümek yani. Bilge, ben D G S'ye çalışıyorum. Ha, benim D G S kitabım var Bilge, biliyor musun o kitabı? Haberin var mı o kitaptan? Çılgın Profesör Sefa hocanızla yazmıştık. Delta Kültür'den çıktı.
Evet.
Hatta yeni baskıya girdi şimdi.
Hocam dolaba koyarsın.
Hangi gider bundan
Ay canım benim, teşekkürler. O kitap benim e, ikinci çocuğum. <laughs> Teşekkürler, sağ olun. Şimdi işte yeni doğan çocuğumu tanıtmaya çalışıyorum. T Y T video ders kitabı.
Hmm, tamam.
Neyse, o kitabın e, satış linkini şey yapabilir miyiz? Sabitleyebilir miyiz şuraya bir yere? İşler kitap evinden alabilirsiniz. Evet, birinci çocuğum şey e, L G S soru bankam. İkincisi e, D G S. Üçüncüsü de bu T Y T. Hocam on birinci sınıfım, bu aylarda T Y T Türkçe netlerim. Yani eğer yazdan beri çalışıyorsan Ayşegül, işte otuzun üstüne çıkmamız lazım artık. Evet, internet üzerinden alınabiliyor. Ya İşler Kitap Evi'nde şubelerin bazılarında var, bazılarında yok. Yayın eviyle defalarca konuştum. Bu durumu ilettim. İnternette var, evet. Yani videoların yorumlar kısmına ilk tepeye hemen sabitliyorum zaten. Bir de indiriminiz var. Eyüp Hoca beş diye yazarsanız bitişik küçük harflerle yüzde beş indiriminiz var.
<coughs> Hala hönk hönk öskürüyorum gördüğünüz gibi. Evet, kimler var kimler yok şuradan görebiliyor muyuz acaba? Şule Batur gelmedi hala bak. O da değerli moderatörlerden. Hiç aranızda Türkiye geneli denemesine girmiş olan var mı? Türkiye geneli herhangi bir denemeye giren. Link gelmiyor mu? Nasıl gelmiyor ya? Dur bakalım ben bulmaya çalışayım. Telefondan da nasıl yapılıyor bilmiyorum ki. Ferti'yi çekmek deyimini ince izlediniz mi? Geçen bir tane e, film izlerken bu eski Yeşilçam filmlerinden birini. Orada bir tane karakter işte birisi bir diğerini soruyor. Ne alemde haberin var mı falan. Aa, Ferti'yi çekti. Lan diyorum Ferti'yi çekmek neydi? Dur bir araştırayım. Ha, Melisa şeyi koydun sen. Delta kitabı koydun. D G S. Geldi geldi. D G S'yi koydun sen. Ben T Y T'yi kastetmiştim. Kaçırdığım mesaj var mı? Bakalım bakalım bakalım. Yok. <coughs> Hı.
Neyse. Sonra yine bakarız. Evet dostlar, çalışmaya devam edelim. Bırakmayalım çalışmayı. Özellikle Aralık ayı, Ocak ayı biraz tehlikelidir. Bırakanlar bu aylarda bırakıyor. Bilginiz olsun. Ee, yani çalışmayı bırakanlar, pes edenler genellikle bu aylarda pes ediyorlar. Ee, pes etmemek lazım. Yürümeye devam etmek lazım. Ta yazın konuşmuştuk bunları sizlerle. Yani mühim olan yürümeyi devam ettirebilmek. Bazen düşeceksin, bazen ağır yürüyeceksin, bazen koşacaksın ama mühim olan devamlılık. Hı, Melisa teşekkürler. Mühim olan devamlılığı sağlamak. Ee, yani bu aylarda bırakan bırakıyor. İşte biz bırakmayacağız. Biz devam edeceğiz çalışmaya. Devamlılığı devam ettirmek lazım. Çok soru çözün. T Y T dediğimiz sınav çok soru ister. Ee, çok konu çalışmaktan ziyade soru çözümü. Bu başarılı öğrenciler, yani ilk bine, ilk beş bine giren öğrencilerin hepsinin ortak noktası, bu fenomenlerden falan bahsetmiyorum. Onlar sizi çok yanlış yönlendiriyor. Gerçekten hani ilk binde, ilk iki binde olan öğrencilerin hepsinin ortak noktası çok soru çözmeleri. Yani hepsi bunu bir söyler. Ben çok soru çözdüm der. Yok günde sekiz saat çalıştım, dokuz saat çalıştım. Yani öyle bir dünya yok zaten. Ama bol bol soru çözmek lazım. Çok soru çözmek lazım. Evet. Melisa'cığım teşekkürler. Dostlar öpüyorum sizleri. Öğle arasında birazcık konuşayım istedim sizlerle. Yine yayınlar yaparız. Bu sefer Levent hocanızı, Mikail hocanızı da davet ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.